Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Vice videosundan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Gençler, yeni kombin, yeni isim, yeni bir isim, cisim, her şeyin üzerinde Eiji olarak sunucuya yeni karakterimizle giriş sağlamış bulunmaktayız. Yeni arabamız var, görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bugün bir düğüne katılacağız. Bir arkadaşımızın, bir yakınımızın, bir tanıdığımızın düğünü var. Az önce de sokaktan sesler atıldı. Hemen kaydımızı açtık, geldik. Kıyafetimiz falan bu şekil, böyle tam bir düğün kıyafeti diyebiliriz buna belki de. Karakterimiz Çinli bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun.
Şehrin ünlü yüzlerinden olan Aston Hergrove ve
Tabii trafik kurallarına uya uya yavaş yavaş gideceğiz gençler. Burada az önce bayağı bir şey vardı. Böyle arabalar marabalar vardı. Şimdi kalmışlar bu arabaları falan buradan. Sıkıntı, problem var herhalde. Ya da konvoya gitmiş olabilirler. O sıra konvoyda olabilirler. Bakacağız birazdan. Şöyle N tuşuyla yakalım farlarımızı da. Aynen böyle devam yola. Abicim şu karizmanın bir güzelliğine bakın ya.
Entarisi vişneden şimdi gelir çeşme.
5 gün sürecek %100'e yakın Vice Market indirimleri başlamış arkadaşlar. Discord'dan göz atabilirsiniz. İyi eğlenceler demiş. Yönetici Manifest'e teşekkür ediyoruz ona buradan. Açıklama kısmında sunucunun Discord adresi bulunmakta. Sizler de sunucunun Discord adresine gelebilirsiniz. Ek olarak web sitesi gibi birçok bilgileri de sunucunun bulunmakta. Bu arada gençler bir bilgi öğrendim. Sunucuda Vice City şehri varmış. Bildiğiniz Grand Theft Auto Vice City'nin şehri varmış. İsterseniz orayı biraz gezelim. Zaten düğün salonunda oraya yakın bir mekanda olacak. Şöyle hızlısından böyle bir göz atalım Vice City şehrimize. Görüyorsanız eğer şurada işte şu havuzu mavuzu, yani bu bildiğin bu Vice şehri yani, hatırlıyorum abi. Tamam girmeyeli 2-3 sene oldu ama yani Vice City'yi de unutacak gibi değiliz. Yani adı üstünde sunucu Vice, Vice City'de geçmemesi zaten ayıp olurdu bizim için. Bak o evine gitti oradan. Evi tutmuş oraya. Berkay kardeşimiz orada evi tutmuş. Berkay bindi arabaya. Vitesi 2, 3, 4, 5 diyor. 5 dedi. Attı böyle 6'ya. Ondan sonra eve gitti. Sonra babasından dayağı yedi. Şimdi görüyorsunuz burada. Uf, harbi evler falan çok güzel. Buradan bir ev alır mıyız acaba ileriki günlerde kendimize? Alırız bence. Şöyle o ana yola tekrar çıkalım. Bir düğün salonu, bu Vice City şehrinin bir golf mekanı vardı. Biliyorsunuzdur orayı. Vice City şehrinin bir golf mekanı. Hatta bu insanlar da düğüne gidiyorlar sanırım. Golf mekanında olacak. Oraya bir gideceğiz şimdi. Arabalar marabalar dolmuş. Aman Allah'ım diyeceğiz ya böyle. Aynen düğün salonu sanırım aynen burada.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Abi bizim araba şuraya girer mi ya? Kontağımızı çok güzel hale iniyoruz arabadan. Karakterimiz AG arabasından indi. Arabasından indi. Yürüyüşe geçti abicim. Bu seksi body yürüyüşüne geçtik. Kardeşim düğüne bu kıyafetlerle gelinir mi? Ne? Uf ama şu harbi klas gelmiş. Bizden yakışıklı olmuş herif. Bakalım abi vallahi gelinle damat gelmiş herhalde. Hatuna bak hatuna. Oğlum o giydiği kıyafetler ne lan? Bu da kardeşim Recep İvedik'in kılsız hali gelmiş. Bir müzik çalgı çengi bir şey yok mu arkadaşlar? Böyle eğleneceğimiz bir şey. Ananı satayım. Ananı satayım gençler, manitaya bakın. Oğlum o bildiğin bizim gömleğin aynısından lan. Allah ben yapışırım ona bu arada. Şöyle yavaş yanına doğru yaklaşsak mı ya? Vallahi ulan uzaktan gördü. Vallahi bizim gömlekten giymiş ha. Pezevengin kanını pezevenk çekiyor abicim. Böyle şu elimizi uzatalım. İyiyim. Böyle oturabilir miyim?
Tabii ki lütfen.
Aynen öyle oturduk kanka. Biraz tam oturamadık gibi ama Shift 2 deneyelim.
Gömleğiniz çok şık duruyor.
Teşekkür ederim.
Sizinkisi de öyle.
Üçüncü şahıs gözüyle bakılırsa şu an partner gibiyiz.
Gülümsemesini sürdürür.
Adınız nedir?
Hadi bakayım. Adımız ne? Ay, Eiji lan Eiji. Gülümseyerek konuşuyor diye bir parantez attık. Adım Eiji. Sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Benim adım Najio, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Japonya değil mi?
Evet, Japonya. Abicim Japon manita bulduk ya. Bak yine şu işe bak ya. Şunun tadından yenmez mi gençler? Şu fit efendime söyleyeyim şu bacaklara bak. Efendime söyleyeyim şu kollara bak. Efendime şu
Anam çok korktum bir an.
Ben daha yeni geliyorum. En fazla 3 gündür buralardayım.
Bayağı yenisiniz.
Bana şehri tanıtırsanız.
Kalkalım isterseniz. Sakin düğünler pek benlik değil zaten.
Ben de vay be iyi para takarlar şimdi deyip kahkaha attım.
Aha evet, siz bir şey takacaksanız bayağı bir beklememiz gerekecek.
Hayır. Aa vallahi ben manitaya düşürdüm gencolar. Tabii oğlum aracımız var lan. Sen bizi ne sandın he? Terminator gibiyiz maşallah. Bu değil tabii. Bizim arabamız şu taraf. Oğlum bizim arabayı kim öyle park etti lan? Ben öyle mi park ettim arabayı? Galiba ben öyle park ettim onu ya. Bayağı dolmuşlar, geldiğimde bu kadar araba yoktu.
Evet dedim ya, çok ünlü birisinin düğünü. Ünlü iş insanları vesaire herkes burada. Buralara gelme amacınız nedir?
Yeni bir iş, yeni bir düzen, belki bir hayat arkadaşı. Çoğul sebepler bulunuyor aslında.
Buraya gelenler genelde illegale bulaşıyor. Duyduğuma göre o kısımlarda daha çok para var. Legal şirketlerde de para var tabii ki ama orada tadını çıkartarak para kazanıyorsun.
Yani bize diyor ki gençler bu şehirde diyor illegalde iyi para var diyor. Legalde de para var diyor ama diyor orada biraz zorlanıyorsunuz diyor.
Size şehirde birkaç önemli şirketi göstereyim. Daha sonrasında bir barda oturup sohbet ederiz.
Olur tabii ki. Nereye sürüyorum?
Sağdan devam edin, ilk soldan düz girelim.
Buradan devam diyor. Siz ne zamandır buradasınız? Yeşil ışık yandı, geçiyoruz abiciğim. Vice'de ortam böyle. Ama biz tabii tüm ışıkları beklemeyeceğiz.
Ben yaklaşık bir aydır buradayım. Düz devam edeceğiz karşı tarafa. Burası mesela Castorama Company.
Castorama kompa. Uf harbi.
Şehirde bulunan legal şirketlerden birisi. Birçok kanalları var.
Ha yayını falan anladım. Okey, o tarz anladım. Okey tamam anladım.
Basın tarafı olsun, garaj tarafı olsun. Buraya iş başvurusu yaptım, dönüş bekliyorum.
Güzel bir şirket. Umarım daha da ileri gidebilirler diye bir cevap verdik gençler.
Hemen çaprazında Goven Company var. Böyle birkaç şirket var.
Hemen çaprazında. Ben sizin numaranızı alayım. Bu konuları sizlere danışarak ileri günlerde yaparız. Ne dersiniz?
Tabii memnun kalırım.
Söyleyin.
Numaram 554 322.
Tamamdır, problem değil. Sıradaki mekan nedir? Eğer diyor illegale girecekseniz diyor Idlewood diyor bölgesi diyor bu konuda diyor aktif diyor. Yani diyor sen diyor yavaştan böyle bir illegale takıl diyor. Çünkü diyor illegalde diyor iyi para var diyor. Sen diyor bu illegale diyor gelmezsen diyor ya bok bulursun diyor parayı diyor böyle. Köpek gibi çalıştırırlar diyor. Altındaki arabayı da kaybedersin diyor.
Bu konuda pek fazla bilgi sahibi değilim ama çalışmalar, gazeteler hep orada çıkıyor. Kapı numarası 1905. Navigasyonu açabilirsiniz.
Navigasyona bir şeyler tuşladık.
Şehirde çevre yapabileceğim birçok yer var Eiji.
Dediğin tarz takılan birisi değilim. Düzgün bir iş beni 100 yıl götürebilir diye düşünüyorum. Ama o işin düzgünlüğü de legal olacak diye bir şey yok.
Değil mi kardeş?
Mekana geldik abicim.
Belinde silah olan erkek bana çok fazla çekici geliyor.
Hadi bakayım. Ben bu işe varım o zaman Najio. Beni bir hafta tanıyamaz olursun, buna var mısın? Abicim illa bizi gene geldiler. Ben polis olacaktım bu sunucuda ya. İlla diyor seni diyor ben diyor illegale sokacağım kardeşim.
diyor. Sen diyor illegalde olacaksın diyor ya.
Ha ha, sen ciddi misin?
Hayır, şaka yaptım. Vay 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 vay. Gelen baylar. Elini deskin üzerine koyar ve Eiji Kamitani'ye yakınlığına dikkat eder.
Uzak Doğu hoş geldiniz.
Soru sormadan sadece verebilirsin. Şimdiden teşekkürler. Manitanın yanında bizde öyle soru moru sorulmaz. Hans kardeş. Heinsler kardeş. Sadece vereceksin biz gömeceğiz. Vereceksin biz gömeceğiz. Şöyle bir söz getiriyorum bundan sonra. Jejokan. Dolduruyor dolduruyor içiyor. Jejokan. Dolduruyor dolduruyor içiyor. Tamam. <laughs>
Her şeyden önce güzel kıyafet. Pekala, servis ediyorum hemen.
Hemen biz de bir kahkaha attık abi. Kıyafeti beğendi. Adam bizim kombini beğendi direkt. Kombin seksi geldi kombin.
Teşekkürler, 10 dakika önce tanıştık biliyor musunuz?
Biz masada bulunanlardan yudumladık ve Najio'ya yaklaştık gencolar.
Seni bir süre sonra birkaç kişiyle tanıştıracağım. Bu şehirde bulunan Japon örgütü.
W ile bu arada fısıldaşıyoruz.
Sana güzel bir iş ayarlarlar. Ben de onların himayesinde çalışıyorum. Tanıştığıma memnun oldum gerçekten Eiji. Şehirde Japon birisiyle bağ kurmak beni çok gururlandırdı.
Ben de tanıştığıma çok sevindim Najio. Umarım daha çok görüşeceğiz. Yavaştan dağılalım dedik. O da
Kalkalım, evde halletmem gereken birkaç iş var.
dedi. Zaten üstüne yakışan bir laf oldu. Tam üzerine bastın hesabı ben ödemek istiyorum. Komik bir şakaydı, dışarıda beni bekler misin lütfen? Deyip kahkaha attık.
Amerikan erkeği olsa inatlaşırdım ama Japon erkeğinden korkarım.
<laughs> Böyle bir gülümseyelim. Lan amına kodumun oğlu. Ne abi? İki fıçı bira 50 dolar versen yeter. Şöyle o zaman gençler biz yavaştan manitayı eve bırakalım. Bir sonraki seride artık illegale mi geçeriz? Japon çetesiyle tanıştıktan sonrasına artık Allah kerim. Allah karar verir oradan sonrasına artık. Bizi nereye götürürse artık bu işler, bu gidişler. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Belki olur da bir gün RP falan hep beraber. <laughs> Bu sefer kapımı açmana müsaade etmedim. Tanıyorum. Cevabı sizle mi vereceğim sanıyor? Ha, kapattım lan ben videoyu. Kendim veririm cevabımı. Size ne kardeşim?